Arkadaşlar, ülkemizin Paris İklim Anlaşması'nda vermiş olduğu bir ulusal katkı beyanı var. Bu ne demek? Her Paris İklim Anlaşması'na taraf olan her ülke kalkıp orada beyanını verdi. Şöyle bir yanlış algı var, hemen söyleyelim. Çin bu anlaşmada yoktur diye genel geçer bir algı var. Bu doğru değil arkadaşlar. Çin bu anlaşmada var. 5 tane ülke yok. Eritre, Libya, Yemen, Irak, İran. Ve Trump'ın gelmesiyle birlikte de Amerika çekildi. 6 ülke oldu. Çin de Hindistan'da bu anlaşmanın içinde var. Ülkemiz de bu anlaşmanın içerisinde var arkadaşlar. Her ülke gibi biz de kalkıp ulusal katkı beyanımızı verdik. Avrupa Birliği'nin parlamento yetkilisi çıktı. Dedi ki ben 2030 yılında emisyonlarımı %55 azaltacağım. 2050 yılında da %100 azaltıp net sıfır olacağım diye ulusal katkı beyanını açıkladı. Bizim de yine o dönem bakanımız Murat Kurum'du. Türkiye'nin ulusal katkı beyanını açıkladı. Ve ne dedi arkadaşlar? 2030 yılında emisyonlarımızı %41 oranında artıştan azaltacağız dedi. Ve 2053 yılında da %100 azaltıp net sıfır olacağız dedi. Arkadaşlar, artıştan azaltacağız diye bir kavram kullandım. Çünkü bizim ülkemiz Avrupa Birliği gibi tarihsel emisyon sorumluluğu olan ülkeler arasında değil. Tarihsel emisyon sorumluluğu olan, yani çok uzun yıllardır sanayileşmiş ve dünyayı kirleten ülkelere ayırdılar. Bunlar tarihsel sorumluluğu olan ülkeler. Tarihsel sorumluluğu olan ülkeler direkt olarak azaltım taahhüdü vermek zorunda. Tarihsel sorumluluğu olmayan ülkemiz gibi ülkeler artıştan azaltım hedefi vermek zorunda. Yani ülkemiz dedi ki benim emisyonlarım 100 birim artacağına ben bundan 41 birimi azaltacağım, 59 birim artabilir dedi. Burası önemli noktalardan biri. İşte buna ulusal katkı beyanı diyoruz. Ülkemiz ulusal katkı beyanını verdi. Sadece bunu bakanlık olarak tek başına azaltamaz. Ne yapacak? Kamu kuruluşlarına ve özel kuruluşlara bu plan dahilinde hedefler verecek. İşte kanunda da bundan bahsedilmiş arkadaşlar. Özellikle denmiş ki ulusal katkı beyanında sektörel bazda belirlenen sera gazı emisyonlarının azaltım faaliyetleri. Şunu anlıyoruz. Yani ulusal katkı beyanının alt detaylarında sektörlere de bir azaltım hedefi verilmiş. Enerji sektörüne verilmiş, işte sanayi sektörüne verilmiş, farklı farklı sektörlere azaltım hedefleri verilmiş. Biz bu yönetmeye, bu kanundan sonra bir alt yönetmelik çıkmasını bekliyoruz ve bizim